Seçimden önce aile destek paketinin uzatılması lazım. Seçimden önce mutlaka depremzedelerin memleketinde oy kullanması için gerekli araçlar ayarlanmalı. Seçimden önce evde bakım maaşları artmalı. Çok yetersiz. Seçimden önce mutlaka yüksek bir sayı ile ikinci bir E K P S S memur atamasının yapılması gerekir. Seçimden önce torpilsiz T Y P alımları olmalı. Seçimden önce gelir kriteri kalkmalı. Seçimden önce aile destek sürekli olmalı. Seçimden önce dul ve yetim maaşlarına zam gelmeli. Zaten eşimiz babamız yok. Buna önem verilmeli. Seçimden önce engelli kardeşlerimizin maaşları asgari ücrete çıkarılmalı. Seçimden önce evde bakım maaşı alanların emekli olmalarını istiyorum. Lütfen özel çocukların annelerini bilhassa emekli edin. Evet, ev kiraları ile ilgili de Türkiye'nin her yerinden çok mesajlar atıyorsunuz. Bizim gibilere yaşam çok zorlaştı. Ev kiralarına mutlaka bir el atılmalı. Sosyal yardım alanlar ve, e, engelli aylığı alanlar bilhassa seçimden önce bu konuya el atılmasını istiyorlar. Seçimden önce araba alımlarında maaşlarımız kesilmesin. Engelli araç alımlarından bahsediyor izleyicimiz. Seçimden önce engelliler de gün yüzü görsünler. Sabit bir maaş olsun. Hep kesilme korkusuyla yaşamasınlar. Seçimden önce yaşlılık aylıklarına da zam yapılmalı. bin dokuz yüz T L'ye ev geçindirmeye çalışan yaşlılarımız var. Evet, yine Türkiye'nin her yerinden mahkumlara af mutlaka olmalıydı seçimden önce diye, e, talepler var. Yine seçimden önce set yardımlarına da zam gelmeli. Seçimden önce mutlaka ve mutlaka taşerona, kitlerde bilhassa kadro gelmeli. Seçimden önce kredi kart mağdurlarına da bir şey gelmeli. Eşim sigortalı, çalışamıyor. Sicili bozuk, dört çocukla perişan haldeyiz.